Eğer bize destek olmak istiyorsanız videolarımızın açıklama kısmında bulunan, eğer halihazırda bir üyeliğiniz yok ise Oyuneks'e buradaki linkten kayıt olarak veya bir üyeliğiniz var ise HexP Farm kullanıcı adını aldığınızda Oyuneks'e giriş yapıp ardından referans sistemi ve buradaki dahil olmak istediğiniz referans kodunu giriniz kısmına HexP Farm yazıp bunu onaylayarak bize yaptığınız her alışverişten destek sağlayabilirsiniz. Eğer siz de kanala destek olmak istiyorsanız bir dakikanızı ayırıp bu işlemi yaparsanız çok mutlu olurum. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hepiniz HexP Farm kanalının yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün malum Barbarian slotumuzda ikinci günümüze başlıyoruz. Şöyle üzerimizde bildiğiniz üzere Uruk Blade'lerden falan kasmış olduğumuz şu potlar vardı. Bunlarla buraya dönebileceğimizi düşünüyorum. Niye boş yere bunu kullanmıyoruz diye aklıma geldi. Hazır dedim dönüyorken şu slotta şunları güzelce kullanalım. Yani 800 tane dün pot harcamıştık. 3200 tanesi falan bugün, hani bu potlar bizi bir gün en azından idare edecektir. Boşa gitmesin. Barkamızda birkaç daha bunlardan olabilir. Onları kullanın. Bu tarz farmlarda böyle itemlerinizi kullanabilirsiniz. Şöyle başlangıcımı göstereyim. Bilmeyenler için hızlıca hem item tanıtımı yapalım hem de neler çıktığını tekrar bir hatırlatalım. Bazen videolar ikinci gün bile olsa pat diye ilk videoyu düşmemiş adamın önüne bu düşmüş oluyor. Şu an slotta ikinci günümüz. İlk gün 20 M üzerinde bir gelir elde etmiştik. Zaten amacımız burada gelirden ziyade bildiğiniz üzere high class diyorum, MP recovery elde edilmesi gereken zor itemleri elde etmekti. Öyle bir hedefimiz var. Şöyle Reb 16 bir Smite Hammer, 19K Durability bir Morning Star, Int basılı artı 8 çitin setimiz, Old yüzüklerimiz, Belt of Intelligent artı 2, Amulet of Goddes artı 1, 12 int veren bir küpe ve White-Silver Ring artı 1'imiz mevcut. Puslarımızda patoslarımız bitti ve yenilemedik. Çünkü zaten bir Gold Star yapmıştık. Bu bizim damage'imizi %3 arttırıyor. Geri kalan itemlerimiz bu şekilde. AP'mizi hemen bir kontrol edelim. 2595 AP'ye düştük. Normalde patoslarla 2680 civarı bir şeydi. Pardon, levelimiz de düştü bir level. Ondan dolayı malum biliyorsunuz Servant Senior slotunda level düşmüştük. Evet, şimdi bu slotta zaten AP'yi gösteriyorum ama çok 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 önemli bir şey değil. Çünkü zaten mobu gördüğünüz üzere bekliyoruz. Yani ben şu an 2700 AP'yle de dönsem slotta atıyorum saatte 20 mob keseceğim. Afaki konuşuyorum. Zaten 1800-1900 AP'li bir ST Priest'e gelse buraya. Burada ne olacak? En fazla benden 4 tane 5 tane eksik mob kesecek saatlik. Yani çok çok önemli bir şey değil. Evet, slotumuza başladık. İki video çekmiştik. Birincisi çok önceden, birincisi de bir önceki videomuz. Toplamda iki videoda ikisinde de 12'şer tane bus almıştık. Bakalım bugün de aynı şeyle rakamlara ulaşabilecek miyiz? Birlikte göreceğiz. Hazırlıklarımızı yaptık, üstümüzü boşalttık. Bakalım ilerleyelim. Hızlanmış kesim koymayacağım. Görmek isteyenler kartlar kısmındaki Barbarian videomuzdan izleyip görebilirler. İlerleyelim. Ben yakalayabildikçe boostları ve ekstra itemleri yakalamaya çalışacağım. Artık yakalayamazsam da ara raporlarda size bilgilendirmeler yaparım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet, bu sefer ilk kaç saat oldu? 6 saatimiz daha verimli geçti. İlk 6 saat olmak üzere. Şöyle 4 adet busumuz var. Hatta ikisini yeni almışız. Evet, bakın şöyle arda arda. 2 adetti. 4'e çıkmış bir anda. Bir tane MS aldık. İlk saatte herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Valla bu slot bu satıyor. Bu slot yani <laughs> enteresan bir slot. Nasıl dönülmüyor ben anlamıyorum yani. Bir şöyle söyleyeyim, niye 20M için döndürür mü diye düşünenler vardır. Abi öyle düşünmeyin. Bu oyunda 15 10M bıraktığı garanti slotlar bile dolu. Öyle söyleyeyim. Yani buranın dönmemesi inanılır gibi değil. Bilmiyorum. Neyse. Devam edelim. Evet, şöyle kısa bir rapor verelim. Şu an 8. saatimizi bitiriyoruz. 8 saatte 5 tane bus oldu. En son kaçta rapor verdim? 4'ten verdim, 2'den verdim. Çok emin olamadım ama. Farmımıza devam ediyoruz bakalım. İkinci günün 8. saatindeyiz. Yeni bir bus aldık. Hazır almışken bir de göstereyim dedim neler yaptığımızı. Yani şöyle çöplerimiz birikti. Bir tane Priest Impact attı. Göstermediysem eğer bir önceki kayıtta. Çünkü bu kayıtla bir önceki kayıt arasında 1,5 gün falan var. Böyle bu videoları ben günlük olarak hani atacağım gibi duruyor ama yani mümkün değil bir günde çekmek. Çünkü illaki bir sıkıntı oluyor. İnternet gidiyor vesaire artık neyse. Neyse devam edelim. Ben böyle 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 bir şekilde tamamlayacağım. Yani videoları niye sık atmıyorsun diye soranlara söyleyeyim. Bu videonun bir günlük video diye atıyorum ama o bir günlük videoyu çekmem benim 3 günümü falan alıyor. Öyle kısa sürede çekemiyorum. Geceleri koyamıyorum TS basamadığı için. Sadece bilgisayara bakabileceğim saatlerde, uyanık olduğum saatlerde koyuyorum. O da bazen ölüyor, uzaktayım, göremiyorum falan. Yani durumlarımız bu, haberiniz olsun. Böyle bir kısa bilgi vereyim dedim. Neyse devam edelim. Evet, şöyle bir kaçıncı saate gelmişiz birlikte bakalım. Son 4 saatimiz kaldı. 16. saatteyiz. Şöyle 2 tane bus aldık yine. 1. Böyle. İkinci busumuz. Bu arada bunlar çok yakın süreler değil yani, böyle seri seri mob kesmemiz için bunların <laughs> arasında belki de 1 saat, 1,5 saat fark oluyor. Yani o yüzden yakalaması kolay oluyor benim için. Busumuz 7 oldu. Bu sefer sanki geçenkine göre bir zayıf gibi. Yani 12 tane almıştık ilk seferimizde ama da belli de olmaz yani, arda arda da atabilir. Yine de ben bir 10'u görebiliriz diye ümit ediyorum. Neyse devam edelim bakalım. Hiç ekstra bu seferin ama 2 tane MS aldık. Öyle bir durum da söz konusu. Gerçi MS'ler bizim için çok bir anlam ifade etmiyor ama olsun. En azından aldık. Neyse devam edelim. Evet, son saate giriyoruz. Şu anda son bir saatimiz kaldı. Şöyle az önce son mob'tan bir tane bus aldık. 8 bus'tayız şu anda. Yani son saatte bir mucize olmazsa bugün bus sayımız biraz düşük olacak. Ama zarar yazma ihtimali yok yine slotun. Zaten dün 12 bus'tayken de 22 süren karımız olmuştu ki bugün 2 MS'miz var. Daha bunlardan da ümitliyiz. Bakalım. Bitirelim şu saatimizde, sonra bir şeyler yaparız.
Yoksa o mucize geliyor mu? <laughs> Bakın. Bus'tan bir mob sonra boş, bir mob sonra tekrar bus geldi. Bakalım. Devam ediyoruz. Evet, 20 saat tamamladık. 9 busta kaldık bu sefer. Şöyle iki tane MS'miz var. Onlara hızlıca bir girelim. Bakalım bir şey alırsak onları ekleriz. Anlamazsak da direkt tablo kısmında görüşürüz. Evet, şöyle 2 adet MS'mize girdik. 40 yılda bir kere başıma gelecek bir şey geldi. 2 MS'den de 2 drop aldık. İkisi de kırdırmalık takı. Zaten kırdırmalık olmasaydı yine kırdırmalık takı fiyatıyla hesaplıyordum. MS'den aldığın dropları ekleme diyenler olabilir. 2'de 2 almışsın diyenler olabilir. Abi yani almadığımızda da yine almadık diye yazıyoruz. O da bir zarar. Yani o da bir gerçek gösterge değil. Artık hesabınızı kendiniz yaparsınız. Çok önemli değil. Zaten bizim burada amacımız slotta zarar yazmaması. Kar yazmasından ziyade. Burada zarar yazmasın. Eğer oradaki bir drop olursa onu da gösterelim adı altında. Şimdi 9 tane busumuz var. 2 tane kırdırmalık takımımız var. 4 tane sadece image change attı. Bunu anlamadım. Daha fazla atıyor normalde. Yani gün gün değişiklik gösteriyor olabilir. Evet, hemen tablomuzu veriyorum. Tablomuzda şöyle 8M 300K'lık bir coin gelirimiz oldu. 21M 600K'lık bir bus gelirimiz var, toplam 9 tane. 2 adet MS'den 7.5M'lik bir gelir elde ettik kırdırmalık takıyla. 37M 400K'lık bir gelirimiz toplam elde ettiğimiz. Mana kısmında ise 700 adet mana harcadık. 700 mana değil tabii ki de küçüklerden harcadık da ben hesabını yaptım. 705-706 civarı bir şey çıkıyordu. 1920 fiyatıyla hesapladım. 700M, pardon 3.5M. 10 adet geniye, 8 adet hammer, 17M 300K. Buradan bir şey harcamamız var. Yine kitap masrafımız 1800. Toplam 22M 600K. Bu hesap 15M'lik bir kazanç elde ettik slottan. Eğer mesela hiç drop almasaydık da yine 7-8 M'lik bir kar elde ediyorduk. Yani zarar etme şansı yok. Yani şöyle düşünmek lazım. Şunu diyenler olacaktır. Haklılar. Abi o kadar elektrik, su, internet, geniye geniye yağmur, pardon DC piral çekiyorsun vesaire. Yani işin özünü söyleyeyim. Buradan mesela drop almasanız bile slot size zarar yazmıyor. Olası bir MP drop'u olduğu gibi cebinize kar kalıyor gibi düşünebilirsiniz. Neyse, ikinci günümüz böyleydi. Biz burayı çekeceğiz. Daha hiç artı 7 diğer yan dropları da göstermedi. Umarım bugün veya çok kısa zamanda alırız diyelim. Burada bugünlük olsun. Umarım 3. günde alırız ya da 4. günde diyelim, çok yakın süreçte. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki günde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum.